Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi dokuz Mayıs Çarşamba. Hepinize iyi günler diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Şeker Finansal Kiralamanın kayıtlı sermaye tavanının yükseltilmesi ile ilgili S P K'ya bugün yapmış olduğu bir başvuru haberi var. Bunu sizlerle paylaşacağım. Oran yüzde üç yüz arkadaşlar. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı yüz milyon. Yeni kayıtlı sermaye tavanı dört yüz milyon T L olacak. Şirket de S P K'ya bugün yani yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde başvuruda bulunmuş. Kayıtlı sermaye tavanı için son geçerlilik tarihi de otuz bir on iki iki bin yirmi sekiz olacak arkadaşlar. Tabii bu başvuru onaylanırsa. Şeker Finansal Kiralamaya da bakalım. Şeker Finansal Kiralama bugün yüzde bir nokta sekiz düşüşte on T L kırk altı kuruştan fiyatlanıyor. yirmi yedi milyon işlem hacmi var. Şöyle grafiği küçülttüğümde en yüksek şuraları görmüş hisse on iki buçuk T L. Buralardan bir düşüş yaşamış. Daha önce de buraları test etmiş ama burayı geçememiş. Şu süreçte endeks bankaların desteğiyle çıktı ama, e, çoğu hisse iki yıl önce görmüş olduğu seviyelerden fiyatlanıyor. Şeker Finansal Kiralamada Fibonacci'ye göre önündeki ilk direnç on yetmiş. Bugün orası test edildi ama geçilemedi. Aşağıda destekte dokuz otuz gözüküyor. Ve Şeker Finansal Kiralamanın sermaye tavanı haberi ve son güncel grafiği bu şekilde. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.